Bir de ruhçulardan bahsedelim. Ee, ispiritizma, manyetizma, yani e, ruh çağırma bütün dünyada çok sık kullanılan bir salon eğlencesidir. Ee, bizde de yaygın olarak bu kullanılmıştır. Ee, hatta bu ruh çağırma seans deniyor bu toplantılara. Ruh çağırma toplantılarında, seanslarında beste yapıldığı bile olmuş. Bunun Türk müziğinde bir örneği var. Ee, bizim son dönemin çok önemli ve çok güçlü bir bestekarı Erol Sayan bunu açıkça anlatır. Çünkü kendisi de yıllarca Erol Bey e, ruhçulukla uğraşmıştı. Türkiye'nin önde gelen metafizikçilerinden biri kabul edilmişti. Erol Sayan şöyle bir şey anlatıyor. bin dokuz yüz ellili yılların sonunda askerden dönmüş, iş arıyorlar falan. Ee, o dönemin Demokrat Parti iktidarının önemli bürokratlarından biri. Tabii genç ve o yaşta bile tanınmış bir müzisyen. Ee, şu gün diyor, şu evde buluşalım, Celal Bayar da gelecek. O da ruh falan da çağrılacak galiba. Sen de tamburunu al, şarkılarını oku, şey yap diyor. Efendim, e, enteresan şairlerden biri de Enis Behiç Kor Yürek. Onunla temas ediliyor. Enis Behiç'in de Varidat-ı Süleyman diye bir kitabı vardır. Varidat-ı Süleyman. Çedikçi Süleyman Efendi adında işte on dört on beşinci yüzyılda zannedersem o dönemde yaşadığına inanılan bir şairin ruh celselerinde, ispiritizma celselerinde efendim medyum kullanarak şiirlerinin yazdırıldığını söyler ve şi-, o şiirleri kitap olarak yayınlamıştır. Ve Enis Behiç'in kendisi de çok iyi bir şairdir. Meşhur bir şiiri var. Geçsin günler, haftalar, aylar, mevsimler, yıllar. Zaman sanki bir rüzgar ve bir su gibi aksın. Sen gözlerimde bir renk, kulaklarımda bir ses ve içimde bir nefes olarak kalacaksın. Fakat şarkı bu kadar, şiir bu kadar.
Bu kadar.
İşte orada Enis Behiç'le temas edilmiş o gece. Ruh çağrılmış. İşte fakat Enis Behiç şiirin gerisini yazdırmış orada. Ee, şeyde, ruh celsesinde. Ee, ömrüm sensiz geçse de aşkın kalbimde kalsın.